Arkadaşlar bugün sizlerle Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Hello Neighbor. Arkadaşlar oyuna başlıyor. Arkadaşlar şimdi size arkadaşlar birinci bölümü nasıl geçeceğinizi göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Hatta bu oyun zor bir oyun arkadaşlar. Aslında arkadaşlar ben bu oyunu ikinci bölüme geçtim arkadaşlar. Şimdi birinci bölümü nasıl kazandım arkadaşlar. Bu oyunda kırmızı anahtar lazım. Kırmızı anahtarı alıp az Bodrum'a gidiyoruz arkadaşlar. Bodrum'da da başka bir bölüme geçiyoruz. İkinci bölüme. O bölümü gösteririm belki, bilmiyorum. Bir de like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm, burada. Son. Son. Arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz gibi benim oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Çok korkunç. Biraz çekeceğim, emin olun. Bu ilk birinci bölümü size göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar biz ya biz çocuğuz arkadaşlar, biz şu an arkadaşlar. Arkadaşlar biz gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada arkadaşlar gidiyoruz arkadaşlar bir yerde top gidiyoruz arkadaşlar, yakalıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz koşuyoruz arkadaşlar. Şuradaki hani arkadaşlar arabalı olan yer var ya çarpmaz. Orada Hello Neighbor'ın sesi gelecek arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Çığlık sesi gelecek arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Topu almış sayılıyor arkadaşlar. Şimdi iyi bakın. Geldik arkadaşlar. Bakın geçmiyorum sizin için arkadaşlar. Sizi izledim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hello Neighbor bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar Hello Neighbor bizi yakalayacak arkadaşlar. İlk bölüm böyle arkadaşlar. Şimdi Hello Neighbor kapatıyor burayı arkadaşlar. Biz de onun tuzaklarını bozuyoruz. Arkadaşlar isterseniz arkadaşlar bana like atın arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar öyle bölümlerin devam etmez arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan bir tane kutu bir şey almanız lazım arkadaşlar. Kutunun üstüne basacaksınız arkadaşlar. Üste çıkacak arkadaşlar. Anahtarını alacaksınız, ondan sonra açacaksınız arkadaşlar. Bilirsiniz arkadaşlar zaten. Ama bilmeyebilir, bilmediğiniz için belki yani yeterli bir kutu alın arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar Hello Neighbor'dan ben de korkuyorum arkadaşlar.
Hello Neighbor bizi görüyor arkadaşlar. Kaçın. Hello Neighbor aslında arkadaşlar korku tam korku oyunu. Hello Neighbor arkadaşlar orada kafayı yer arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Zıplıyor falan arkadaşlar. Hello Neighbor arkadaşlar kaçıyorsun arkadaşlar. Hello Neighbor bizi yakalayıp oraya koymak istiyor ve bizi sevmiyor arkadaşlar Hello Neighbor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bu oyunu oynuyorum ama arkadaşlar biraz bu oyunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hello Neighbor banyo yapmaya gidiyor. Arkadaşlar benim kanalımdan arkadaşlar bakın kanallar arkadaşlar mesela Eylül ablamın kanalı. Arkadaşlar Scary Teacher'la biz kuzenimle çekiyoruz arkadaşlar oyunu. Arkadaşlar herkes bu oyundan korktuğunu biliyorum arkadaşlar. Onun için ben korkuyorum aslında arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyundan kim korkmaz arkadaşlar. Ben gelecek olacak diye çok korkuyorum arkadaşlar, biliyorum. İsterseniz beni izleyip bu oyunu tamamlayabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çatıdan arkadaşlar gizli bir yere gideceğiz. Arabanın anahtarını alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Suriye zıplama. Arkadaşlar bu görev birazcık zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben zıplıyorum ama arkadaşlar zıplayabilirsiniz. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. Arkadaşlar Hello Neighbor süpürgesi var arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar biliyor musunuz? Bilmiyorum ama arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bana like atarsanız arkadaşlar size söylüyorum. Bu bölümlerinde devam edeceğine söz veriyorum. Scary Teacher. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bana like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like arkadaşlar bir de bu video yeni arkadaşlar. Şimdi çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hepsini yapmanız lazım. Arkadaşlar şuradaki ısı, arkadaşlar benim görevim buradaki kızı kurtarmak. Ya da arkadaşlar benim görevim arkadaşlar şurada mesela var arkadaşlar bakın. Kapının anahtarı arkadaşlar. Sence hangi? Arkadaşlar aslında bir bakın arkadaşlar. Bura S kapı üstten atlayacağız arkadaşlar. Bilirsiniz arkadaşlar üstten atlayıp görevi tamamlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü arkadaşlar bu yeşil anahtar aslında işte yeşil anahtar aslında S orada arkadaşlar anahtar. Arkadaşlar sonra Ya bu oyunu çocuklara izlemesine uymuyorum. Yani çocukların ya. Benim ödül ablam çok hayvansal arkadaşlar. Hayvanlar da çekici. Kız mesela arkadaşlar bizim tavuklarımız var arkadaşlar. Bu arkadaşlar Hello Neighbor deli aslında arkadaşlar. Hello Neighbor tuvalette diyor arkadaşlar. Gidemiyor arkadaşlar çünkü. Hello Neighbor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar anahtarı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dedi arkadaşlar kaçıyoruz. Evet, dedi tuvalete tuvalete gidiyor arkadaşlar ilk bölüm. Ve bakın arkadaşlar bizi yakalayacak arkadaşlar. Dedi. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yapacağız. Şu an bizi bekliyor arkadaşlar aslında. Ne arkadaşlar tuvalete gidiyor arkadaşlar. Bunun da tuvaleti ne kadar vermiş ya, değil mi arkadaşlar Allah'ım. Durun arkadaşlar, onun için biraz zor arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? İlk bölüm arkadaşlar bunun için zor arkadaşlar. Hello Neighbor bize ikide bir ya geliyor arkadaşlar. Çünkü o tuvalette. Hep tuvalete gidiyor arkadaşlar bu gıcık dedi. Arkadaşlar bu gıcık dedi. Bilmiyorum. Gördüğünüz arkadaşlar orada arkadaşlar. Orada arkadaşlar Hello Neighbor.
Ya bu video benim kanalım aslında arkadaşlar. Kuzen. Arkadaşlar ama arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar trip? O da şey yapmam. Arkadaşlar bunu tuvalete gidelim. Vermeyelim ya. Gidip tuvalete mi gidelim? Ağlama. Neden gidelim? Tuvalete mi yapalım? Manyak adam işte bilmiyorum kaçtım. Anne sen misin? Arkadaşlar bu olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümü bitiriyorum arkadaşlar burada. Bunların duydu diyor arkadaşlar. Geri kaçtım. Bakın neymır dedi bazen istiyor arkadaşlar. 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 Beni izlediğiniz için görüşürüz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Bu ikinci bölüm arkadaşlar.